Merhaba arkadaşlar. Bugün size timsah hırkamızın sırtındaki bu çıkıntıları yapmayı göstereceğim. Çok basit şekliyle şöyle bakın, çok güzeldi. Ama bunun tabii çok basit bir yöntemi var. Şu şekilde 9 zincir çekiyoruz ipimizi. 9 zincir çektikten sonra 8 tane sık iğne dolduruyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sıra sık iğne ördükten sonra yani kare şekline getiriyoruz bu küçük parçamızı tığ ile. Daha sonra uzun keserek bunu iğneye geçiriyoruz ipimizi koparmadan. Bunu şu şekilde bakın katlıyoruz. Muska biçiminde katlıyoruz. Katladıktan sonra bir kenarını, sadece bir kenarına şöyle dikiyorum. Birer katını alarak dikiyorum. Bu arada bu hırkamız çok beğenildi. İnşallah onun da başlangıç videosunu çekeceğim. Size uzun soluklu bir iş biliyorsunuz bu hırka çekimleri. Kurslar verdiğim için haftanın 4 günü çok zaman bulamıyorum video çekmeye. Şu şekilde bir kenarına dikiyoruz. Bakın. Bu açık kısmından da hırkamıza dikiyoruz. Şu açık kısmından. Şu şekilde bakın. Şöyle oturtup buradan ortalıyoruz. Bu şekilde dikiyoruz bunu da buraya. Açık kısmından. Özellikle bu hırkayı erkek çocuklarımız çok beğendiler. Yoğun bir taleple karşılaştım. Bu şekilde dikiyoruz. Şu aralıklarına da tabii dikkat ediyoruz. Hepsinin eşit aralıkta olması için, muntazam görünmesi için dikkat ediyoruz. Şöyle bu kenardan sonra bu tarafa geçiyorum. Burayı da ayrıca diktikten sonra böyle timsah bir şeyimiz, hırkamız oluşmuş oluyor. Kolay gelsin.